Su görəndə deyərəm vay, vay yaralı ağam ey vay, vay yaralı ağam ey vay.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya Eba Abdillah ve alel ervahilleti hallet bifinaik. Aleyke minni salamullah ebeden ma begitu ve begiyel leylu ve nehar ve la cealehullahu ahirel ehdi minna li ziyaretekum. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah hepimizi İmam Hüseyin aleyhissalatu vesselamın gerçek matemzedelerinden karar kılsın. İmam Hüseyin'i tanıyan, İmam Hüseyin aleyhissalatu vesselamın gidişatı üzerine yaşayan müminlerden karar kılsın. Tüm enbiya ve evliya beşeri maneviyata, kemala, insani değerlere ve bu gibi ortak değerlere davet etmektedir. Kerbela kıyamının hedefi tevhidi yüceltip şirk ve nifak izlerini silmekti. Bundan dolayı Kerbela olayına tarihi bir gözle bakmamalıyız. Tarihte vuku bulmuş bir olay ya da tarihte gerçekleşmiş bir olay gözüyle bakılmamalı, okunmamalıdır. Belki bu olaya beşer her zaman ve mekanda hayatı boyunca teveccüh etmelidir. Aşura tüm insanlara emniyet, güzel yaşam ve iyi bir hayat modeli çizmiştir. Dünyada nasıl bir hayatımız, bir yaşam modelimiz olsun, Aşura bunu bize çizmiş, bunu bize göstermiştir. Bu mukaddes hareket, cihad-ı ekber, nefisle mücadele, doğru yaşamak, manevi hayat ve irfani makamlara ulaşmanın yollarını ameli olarak aşıklarına ve arzulayanlara göstermiştir. O günden itibaren marifet ve fazilet ehli kişiler bu hidayet meşalesi önünde tazim etmişler, insani değerlerin tecellisi olarak görmüştür. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselamın kıyamı konusunda Ehl-i Beyt siresinde açıkça göze çarpan şu ibare mevcuttur. Erbe'in ziyaretinde Safvan bin Cemmal İmam-ı Sadık'tan şöyle naklediyor. Ve bezele muhcetehu fike liyestenqize ibadeke minel cehaleti ve hayreti dalale. Ve kullarını cehaletten ve delalet şaşkınlığından kurtarmak için senin yolunda kanını akıttı. Bu cümle İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın tüm hedeflerini özetlemiştir. Niçin İmam Hüseyin Kerbela olayını yaşadı? Niçin İmam Hüseyin tüm ailesini, varlığını feda etti? İnsanları cehaletten, delaletin şaşkınlığından kurtarmak için. İslam toplumunun ilk önemli öğretmeni ve ustadı, olgusu kimdir? Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'dir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ.
Andolsun ki sizin için Allah'ın Resulunda bir güzel bir örnek vardır. Yani bizim ustadımız, öğretmenimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'dir. Ümmet yaşamını, hayatını, gidişatını Resulullah'a uydurmalıdır. Peygamberi olgu, örnek almalıdır. Tabii ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin örnekliği, olguluğu zaman ve mekanla sınırlı değil. Yani Resulullah sadece öz dönemine olgu örnek değildi. Zaman ve sınır ötesi bir şeydir. Kıyamete kadar insanlara örnek ve olgudur. Sadr-ı İslam mücahitleri mektep görüp kitaplar okumamışlardı. Üniversitelere gitmemişlerdi. Ama peygamberlerinden, Resulullah'tan çok önemli ve hassas nükteler almışlardı. Peygamberin yaşamını, peygamberin siresini kendilerine olgu almışlardı. Bakıyordular peygamber nasıldır, kendilerini ona mutabık ediyorlardı. İslam komutanlarından birisine Rabi bin Amir'den sorulduğunda savaş ve harptan maksat ve hedefiniz nedir? O usta bir öğretmen gibi hangi hedef ve maksadı takip etmesi gerektiğini şöyle beyan ediyor. Mektep görmemiş, üniversite görmemiş bu komutan savaşının hedefini Allah'ın kullarının, onun bunun kulluğundan kurtarmak, esaretten kurtarmak, Allah'ın kulluğuna götürmek, Allah'tan gayrisine ebd olmamaya götürmek ve insanları dünyanın sıkıntısından ve yapmacık kendi elleriyle yapılan o yapmacık dinlerden uzaklaştırmak, zulüm ve sitemden alıp adalet, hak, din, İslam'la tanıştırmak diyor. Hedef açık ve nettir. Hedef insani değerler. Hedef insana değer, şahsiyet vermektir.
İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam da dedesi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem gibi yüce, onurlu ve özgür insanlara bidatlar ve sapmalarla mücadele etme örneğini gösterdi. Resulullah nasıl insanlara özgürlüğü, insanlara onuru, izzeti gösterdiyse İmam Hüseyin de aynısını yaptı. İmam Seccad aleyhissalatü vesselam dönemi ve sonrası imamlar Kerbela olayını bir ders olarak Müslümanlara aşılamaya gayret göstermişler. İmam Hüseyin'in şehadetinden hemen sonra, İmam Hüseyin'den sonra gelen imamların hedefi Kerbela'yı bir ders, bir üniversite kitabı olarak insanlara okutmaya gayret göstermişler. Aşura'nın beşeriyete birçok öğretisi vardır. Çok şeyler öğretti insanlığa Aşura. Aşura'nın beşeriyete öğretilerinden ilki ibadet aşkıdır. Allah'a kulluk aşkı, bendelik aşkı. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın amel ve hareketlerinde enbiya gibi ibadet aşkı açık ve net bir şekilde göze çarpmaktadır. Tasua akşamı Ömer Sad askerlerine hamle emri veriyordu. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam kardeşi Abbas'ı onlara göndererek bir gün daha savaşın ertelenmesini istedi. Kardeşi Ebu'l-Fazıl Abbas'a şöyle buyurdu İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam: Ey kardeşim, düşmana git, yapabilir isense savaşı yarına ertele ki bu geceyi istiğfar, münacat, Rabbimizle ibadetle geçirelim. Zira Allah biliyor ki ben namaz kılmayı, Kur'an tilavet etmeyi ve istiğfar edip münacat etmeyi çok seviyorum. İmam Hüseyin hakikatta bir gece daha fırsat bulup bir gece daha Allah'a ibadet edelim. İlahi kitapla bir gece daha haşır naşır olalım hedefini güdüyor. İmam Hüseyin'in bu isteği, bu arzusu, talebi onun ibadet ve kulluğa ne kadar önem verdiğini göstermektedir. Çünkü İmam Hüseyin namaz, Kur'an ve tevhidin şiarı için kıyam etmişti.
Hani Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam savaşın en şiddetli vaktinde, namaz vakti girdiğinde, hadi namaza dediğinde ashabı ya Ali daha vakit var, biraz sonra kılarız. Bu namazın, bu savaşın şiddetli vaktinde İmam Ali buyuruyor ki biz Muaviye ile niye savaşıyoruz? Bu namaz için savaşıyoruz Muaviye ile. Dolayısıyla namaz vakti girdi. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyaretnamesinde de şöyle okuyoruz. Ve eşhedü enneke kad agamtes salat. Ey Hüseyin, biz şehadet ediyoruz ki sen namaz ikame ettin, namaz kılıyordun. Namazı ayakta tuttun, zinde ettin. Ya da imamın ibadet aşkının tecellisini görmek için Aşura günü oklar yağmur gibi üzerlerine geldiğinde kıldığı namaza baktığımızda rahat bir şekilde görebiliriz. Namaz bitince imamın önünde göğüslerini oklara siper eden Zuheyr bin Kayyin'i Beceli ve Sa'd bin Abdullah kanlar içinde yere yığıldılar. Gözlerini açıp İmam Hüseyin'e baktılar ve şöyle dediler: ey peygamberin evladı, sana karşı vazifemizi yapabildik mi? İmam Hüseyin şöyle buyurdu: evet, yarın cennette de benim önümde olacaksınız siz. Naam ente emami fil cenne. Cennette de benim önümde duracaksınız siz. İmam Hüseyin cemaat namazında iki yaranını feda etmesiyle Müslümanlara namazın önem ve ehemmiyetini göstermiştir. Yani bu namaz ne kadar önemlidir ki iki tane yaranı rahatlıkla feda edebiliniyor. Aşura ve Kerbela'nın beşeriyete öğretilerinden ikincisi izzet ve gayrettir, onurdur, yüceliktir. İmam Hüseyin'in mantığı zalim ve zorbalarla yaşamaktansa ölüm daha faziletlidir. Bu mantığa sahipti. Çünkü zalimlerle mücadele insana maneviyat vermektedir. Ve insanı zilletten alıp izzete, yüceliğe taşımaktadır. İnni la aral mevte illa saade vel hayate ma'az zalimine illa beramen. Ölümü saadetten başka, zalimlerle beraber yaşamayı da zilletten başka bir şey görmüyorum.
İmam bu buyruğuyla tağut ve zorbayla yaşamayı zillet görmüştür. Çünkü bu yaşam insanı keramet ve değerlerden uzaklaştırmaktadır. İnsani değerlerden alıp aşağıların aşağısına, esfele safiliğine götürmektedir. Muaviye oğlu Yezid'e İmam Hüseyin'le birlikte birkaç kişiden biat almasını istemişti. Zübeyir oğlu Abdullah da biat etmeyenlerdendi. İmam Hüseyin, Zübeyir'in oğlu Abdullah'ın Yezid'den dolayı tedirgin ve korktuğunu görünce ona şöyle buyurdu. Ben zilletle yaşayacak birisi değilim ve tedbir almaksızın da kendimi din ve İslam düşmanlarına teslim etmem. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam Yezid'e biat almak isteyen Mervan'a şöyle buyurdu. İslam ümmetin rehberliği Yezid gibi fasık ve zalime verilirse dinin fatihası okunur. O din artık hiç olar. Allah'a yeminler olsun, ben dedem Resulullah'tan şöyle duydum. Ümmetin rehberliği Ebu Sufyan hanedanına haramdır. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam hakikatta hareketinin ilk gününde zalime teslim olmayacağını açık ve net bir şekilde beyan buyurdu. Açık ve net bir şekilde zalimlerle yaşamayacağını tüm dünyaya ilan etti. Allah bizleri Hüseyin'i öğretileri günlük yaşamına aktaran müminlerden karar kılsın.
Su görəndə deyərəm vay, vay yaralı ağam ey vay, vay yaralı ağam ey vay.